Bir tane girişimiz burada, bir tane girişimiz de şurada. Şu atış frenimin önü, o çeliğin olduğu yer. Bunlar silinmediği için Bergamalı değil mi? Evet.
Osmangazi Belediye'mizin e, kentsel dönüşüm sahası Soğanlı'dayız. Soğanlı hızlı bir şekilde değişime uğruyor, dönüşüyor. Ve tabii bu dönüşümle birlikte yüz dönümlük bir alanı Millet Bahçesi olarak yapıyoruz. Şu anda bu alan üzerinde yapılan çalışmalarda altyapı çalışmaları bitti. Peyzaj çalışmalarına başladık. Toprak serimleri başlıyor ve bundan sonraki süreçte önümüzdeki hafta içerisinde ağaç dikimine başlayarak burada güzel bir yeşil alan, güzel bir yaşam merkezi, güzel bir e, spor etkinliği, yürüyüş parkurlarının olduğu bir park ortaya çıkacak. Pandemi sonrası bu tür parklarda vatandaşın en çok talep ettiği konu spor alanları, yürüyüş parkurlarının olması. Bu Millet Bahçesi'nde biz bu yürüyüş alanlarını e, daha etkin bir şekilde e, farklı etaplarda uygulamış oluyoruz. Burada bir iki bin iki yüz metrelik yürüyüş yolu, iki bin üç yüz metrelik ayrı bir yürüyüş yolu, koşu yolu ve bisiklet yolu olarak dört farklı spor etkinliği vatandaş yapabileceği bir Millet Bahçesi ortaya çıkmış oluyor. yüz dönümlük bu alan içerisinde tabii ki araçlarıyla gelen vatandaşlarımıza otopark, yine park içerisinde, Millet Bahçesi içerisinde sosyal tesisler, kafeteryası, gelip vatandaşın oturup eğlenebileceği, çocuklarıyla birlikte vaktini geçirebileceği mekanlarda oluşacak.